Selamlar, ben Gamze. Ayaka rerun'ı gelmişken karakteri hemen yakından inceleyelim dedim. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Ayaka 5 yıldız bir Cryo kılıç kullanıcısı. Ayaka'nın düz vuruşları ard arda 5 fiziksel vuruştan oluşuyor. Element yeteneği Kamisato Artioka çevresine Cryo hasarı vererek o alandaki düşmanları havaya sıçratan bir alan saldırısı yapıyor. Bu yeteneğin animasyonu çok zarif bence bu arada. Element Burst'ü Kamisato Ayato Soumetsu önüne doğru bir buz fırtınası yolluyor. Bu fırtına ileriye doğru gitmeye devam ediyor. Bu hareketin ismi Frostflade Sekinoto bu arada ama biz buna buz fırtınası diyeceğiz. Bu buz fırtınası değdiği düşmanlara üst üste durmaksızın cryo hasarı veriyor. Süresi bittiğinde de patlayarak alan cryo hasarı veriyor. Wow. Bu arada Ayaka'nın hızlı koşması, sprinti diğer karakterlerinkinden biraz farklı. Mona'ya daha çok benziyor. Hızlı koştuğu zaman karakter kayboluyor ve hızlı bir şekilde ilerliyor. Tekrar ortaya çıktığı zaman etrafına cryo yükü bırakıyor ve silahı buzlandığından dolayı da bir süreliğine silahlarıyla vuruşları cryo hasarı veriyor. Ayaka'nın sprintiyle suyun üzerinde falan da böyle gidebiliyorsunuz. Ascension pasiflerine bakalım. İlk Ascension pasifi element yeteneğimizi kullandıktan sonra Ayaka'nın normal ve charge saldırıları 6 saniyeliğine %30 daha fazla hasar vuruyor. Dördüncü Ascension pasifi ise hızlı koşmadan çıktığı zaman bir düşmana cryo yükü verdiysek 10 stamina yeniliyoruz. Artı olarak da 10 saniyeliğine %18 cryo hasar bonusumuz oluyor. Genel pasifte Ayaka bir silah Ascension materyali craftladığı zaman %10 ihtimalle materyali iki katı alıyor. Ayaka'nın kitine baktığımızda bile çok güzel bir karakter olduğunu görebiliyoruz. Tabii sayıları da önemli. Kit her şey değil. Ayaka şu an, Ayako ya o kim? Ayaka şu an için oyundaki en iyi DPS'lerden. Bunun en büyük sebeplerinden biri kendisinin bir cryo karakteri olması ve oyundaki freeze takımlarının Blizzard Strayer setiyle beraber çok çok güçlenmesi Ayaka'yı çok değerli kılıyor. Bu arada Blizzard Strayer Artifact seti nasıl bir şeydir, nasıl çalışır vesaire bakmak isterseniz ben onun bir videosunu yapmıştım. Buraya linklerim ben. Oradan bakabilirsiniz. Ayaka genel olarak baktığımızda çok iyi bir karakter ama Melt takımlarında iş görmüyor. Melt Vaporize metası hala oyunda devam ederken bu da karakterin esnekliğini birazcık engellemiş oluyor. Ama yanlış anlaşılma olmasın. Ayaka Freeze takımlarında çok iyi. Ben bu yorumu sadece daha fazla kullanım alanı açısından yapıyorum. Bu arada neden Melt takımlarında olmuyor? Onu da çok kısa özet geçeyim. Burst'ün nice CDC'si var ve 20 vuruşumuzdan sadece 7 tanesini melt yapabiliyoruz. Zaten düşmanlar da donmuş olmadığından dolayı burst alanımızdan rahatlıkla çıkabileceklerinden direkt burst hasarımız yalan olmuş olabiliyor. O sebepten dolayı da iyi bir seçeneği değil Ayaka'nın. Burst'ümüzden bahsetmişken de asıl hasarımızın burst'ümüzden geldiğini söylemek istiyorum. Bu sebeple de burst'ümüzü tutturmamamız bize DPS loss olarak geri dönüyor. Çünkü burst alanımız aslında çok geniş değil. O alana düşmanların sabitlenmiş olması gerekiyor. Bunları göz önüne alarak Ayaka'yı oynadığımızda da çok güzel bir DPS'e sahip olmuş oluyoruz. Zaten bu videoların amacı da bu. Karakterleri en verimli şekillerinde nasıl kullanacağımızı görmek. Şimdi bunların hepsini işte artifactlerini, silahlarını vesaire konuşurken daha detaylı inceleyeceğiz. O sebepten dolayı Artifactlerinden başlıyorum. Ayaka'nın en iyi seçeneği biraz önce bahsettiğim gibi 4 Blizzard Strayer. Elinizde 4 Blizzard yoksa 2 Blizzard, 2 %18 atak bonusu veren bir set koyabilirsiniz. Hiç yoktur. 2 %18 atak, 2 %18 atak veren parçalar koyabilirsiniz. En son olarak da hiç yoksa <laughs> 2 Blizzard, 2 Noblesse yapabilirsiniz. Ama bunların hiçbir 4 Blizzard Strayer değil arkadaşlar. Ayakanızda 4 Blizzard Strayer olması gerçekten çok fark ettiriyor. Bir şekilde o seti farmlamanız lazım yani. İstediğimiz statlarımız da bunları 4 Blizzard Strayer kullanıyormuşsunuz gibi varsayarak söylüyorum. Yani Blizzard Strayer Artifact setinin verdiği crit rate bonusunu falan düşünerek söylüyorum bunları şimdi. Saatimiz atak yüzdesi, kupamız Cryo Damage bonus, kafalığımız ise crit damage oluyor. Eğer ki artifactlerimizin altından ya da silahımızdan çok güzel bir crit damage tutturduysak kafalarınızı atak yüzdesi de yapabilirsiniz. 4 Blizzard kullanmıyorsanız da zaten kafalarınız için crit rate de düşünebilirsiniz eksiğinize göre. Alt statlarımızda ise yine 4 Blizzard kullanıyormuşsunuz gibi varsayarak söylüyorum bunları. Crit damage, sonra atak yüzdesi, sonrasında da energy recharge istiyoruz. Energy recharge bizim için çok önemli çünkü burst'ümüzün cooldown'dan cooldown'a gelmesi gerekiyor. Asıl hasar kaynağımız burst'ümüz olduğundan dolayı ve burst'ümüz 80 enerji istiyor. O sebepten dolayı da energy recharge'ı önemsiyoruz. Sonrasında da istiyorsanız durumunuza göre yani crit rate, düz atak isteyebilirsiniz. 4 Blizzard kullanmıyorsanız da zaten önceliklerinizin en başında crit rate geliyor olmalı. İstediğiniz energy recharge oranı da tabii ki takımınıza göre değişiyor. Yani genel olarak 150 falan diyebiliriz. Ama takımımızda bizi bataryalayacak bir cryo karakteri olduğunu düşünerek yapıyorum bu yorumu. Bir de silahlarına geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. 4 Blizzard kullandığınızı <laughs> varsayarak yine bir şey belirtmem gerekiyor. Artifactleriniz ve silahlarınızın verdiği statlara göre crit rate oranınızı çok aşmamaya çalışın ki boşu boşuna ölü stat olmasın. Yani o crit rate oranını daha iyi bir crit damage ya da atak yüzdesi, energy recharge olarak sağlayabiliriz çünkü karakterimiz için. Bunu da belirtmek istedim. Silahlarına geçelim. Ayaka'nın en iyi seçeneği oyuna onunla beraber gelmiş olan Mistsplitter Reforge. Bu arada bu silah oyundaki en iyi silahlardan. Onu da belirtmem gerekiyor. Çünkü çok genel bir silah. Sadece Ayaka'nın işine yarayabilen bir silah değil ve bence 5 yıldız silahlarda, yani event bannerlarıyla gelen silahlarda bu çok önemli diye düşünüyorum ben. Kızın silahı bile kendisi gibi çok iyi. Sonra eğer ki takımınızda bir kalkancı varsa Summit Shaper güzel bir seçeneğiniz. Primordial Jade Cutter da güzel bir seçeneği ama crit rate oranınıza dikkat edin bu silahı kullanacaksanız. Aquila Favonia silahın atak buff'ını alabileceğiniz bir durumdaysanız güzel bir seçeneğiniz. Skyward Blade de verebilirsiniz ama mesela bir tane yük kazanabilmiş olduğunuz bir Blackcliff Longsword'unuz varsa aslında Skyward Blade ile eşit diyebiliriz. Bir Black Sword'unuz varsa ya da Amenoma Kageuchi'niz varsa aslında bunların hepsi birbirlerine eşit. Elinizde bunlardan herhangi birisi varsa Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii ki refinement'lar fark yaratıyor. Bunu belirtmeliyim. Flute bile bir seçeneği Ayaka'nın eğer ki elinizde varsa. Hatta hiçbir şey yok diyelim. Harbinger of Dawn bile kullanabilirsiniz. Çünkü silah çok güzel bir şekilde size crit damage sağlıyor. Yeteneklerine seviye atlatırken de ilk önce burst'ümüze, sonra normal saldırılarımıza, sonra da element yeteneğimize seviye atlatıyoruz. Takımlarını konuşalım ama en başından bir belirtmem gerekiyor. Her takımda Ayaka için bir cryo bataryası olursa çok çok iyi. Çünkü tekrar hatırlatıp taktığım gibi söylüyorum bunu. Burst'ünü cooldown'dan cooldown'a getirmemiz gerekiyor. Ayaka, Xingqiu, Venti, Diona çok güzel bir takım. Ve oldukça da ekonomik bir takım aslında. Xingqiu'nun kullanılabilmesi hem çok iyi hem de kötü. Şöyle çok iyi. Çünkü Xingqiu çok iyi bir karakter ve 4 yıldız bir karakter. Mesela Ganyu Xingqiu ile çalışıyor ama bu kadar iyi çalışmıyor. Oynanışınızı değiştirmeniz gerekiyor ama Ayaka için bu geçerli değil. Ayaka'da Xingqiu'yu dümdüz kullanabiliyorsunuz çok büyük rahatlıkla. Kötü tarafı ise Abyss'te diğer katta Xingqiu'ya ihtiyacınız olan bir takım varsa, atıyorum National'dı, Pyro DPS'li bir takımınız vardı diyelim. Onda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kötü tarafı bu yani. <laughs> Xingqiu yerine Mona koyabilirsiniz. Ayato koyabilirsiniz. Venti yerine Kazuha koyabilirsiniz. Heal sizin için önemli değildir. Zaten düşmanlar donuyor. Ben kendimi korurum, önemli değil diyorsanız Diona'yı çıkarıp onun yerine Shenhe koyabilirsiniz. Rosaria koyabilirsiniz. Ganyu koyabilirsiniz. Ya da heal'ı da önemsiyorum diyorsanız Kokomi koyabilirsiniz. Bu takımın Ganyu'lu versiyonu çok çok iyi bir takım bu arada. Oyundaki en güçlü takımlardan. Mono Cryo oynamak isteyebilirsiniz. Öyle bir durumda da Ayaka doğal olarak Shenhe ve istediğiniz bir Cryo karakteri şeklinde düşünebilirsiniz. Sonra da bir Viridescent Venerer kullanıcısı. Venti olabilir, Kazuha olabilir. Heal istiyorsunuzdur, Jean olabilir. Bu şekilde takım seçenekleriniz mevcut. Constellation'larına bakalım. Constellation 1'i Ayaka'nın normal ya da charge saldırıları düşmanları cryo hasarı verdiği zaman %50 ihtimalle element yeteneği cooldown'ımızı 0.3 saniye azaltıyor. Bu efekt 0.1 saniyede bir gerçekleşebiliyor. Ben böyle gereksiz bir Constellation görmüşümdür. Tamam, görmedim diyemem. Kesin görmüşümdür. Şu an hatırlamıyorumdur ama bu nedir yani? Bunu geçiyoruz. Constellation ikisi Element Burst'ünüzü kullandığınızda iki ufak buz fırtınası daha ekleniyor. Bunlar asıl fırtına hasarının %20'si kadar hasar veriyorlar. Bu duruma göre güzel işleyebilen bir Constellation. Burst alanımızın dışında kalmış olabilen düşmanlara ya da iri düşmanlara hasar verebilmemizi sağlıyor. Şöyle anlatayım daha net olması açısından. Bu ekstra buz fırtınaları düşmanlara çarptıysa eğer %25 hasar artışımız olabiliyor en iyi ihtimalle. Çarpmazsa zaten cacık. Constellation 3'ü burst hasarımızı artırdığı için güzel bir seçeneğimiz. Çünkü asıl hasar kaynağımız burst. O sebepten dolayı düşünebileceğiniz bir Constellation. Bir önceki Constellation üzerine %15 hasar artışı sağlıyor. Eğer ki bu ekstradan eklenen küçük buz fırtınaları da hasar verdikse Bu hasar artışı en fazla %40'ı bulabiliyor en iyi senaryoda. Gayet de güzel bir oran bu arada. Constellation 4'ümüz, Burst'ümüzün hasar verdiği düşmanların defansı 6 saniyeliğine %30 azalıyor. Mükemmel bir Constellation. Kendi hasarının yanında takım arkadaşlarının da hasarını artırmış oluyor aslında böylelikle. Çok güzel bir Constellation. Constellation 6'sı ise Ayaka'nın charge saldırı hasarı her 10 saniyede bir %29 artıyor. Bu buff Ayaka'nın charge saldırısı bir düşmana vurduktan 0.5 saniye sonra siliniyor. Yetenek zamanı tekrar baştan başlıyor. Ya bu çok gerekli bir Constellation değil açıkçası. Çok bir şey fark ettirmiyor yani. Eğer ki takımınızda Constellation 6 bir Shenhe varsa biraz fark <laughs> yaratabiliyor. Şu an için en azından oyunda. Koşa koşa almayı düşünebileceğiniz bir Constellation değil yani. Bir balinaysanız tabii ki düşünebilirsiniz. Çünkü bir balinaysanız Constellation 6 bir Shenhe'niz de vardır muhtemelen. Ayaka genel olarak böyle bir karakter. Çok güzel bir DPS genel olarak ve doğal olarak da Ganyu ile karşılaştırılıyor. İkisinin de duruma ya da sizin zevkinize göre artıları ve eksileri mevcut. Mesela bazı insanlar Ganyu'nun oynanışını sevmiyor sürekli charge saldırı yaptığımızdan dolayı. Ayaka içinde bazı insanlar sprintinden, bu hızlı koşma zımbırığından hoşlanmayabiliyorlar. Bu birazcık öznel, olay birazcık kişisel tercihe kalmış olduğundan dolayı da ikisini karşılaştırmak çok manalı değil. İkisi de free to play dostu, hem constellation'ları hem silahları düşünülünce. Ben bu videoları yaparken amacım sizlere bu karakteri alın ya da bu karakteri almayın demek değil. Karakterleri olduğu gibi her yönüyle anlatıp sizlerin kendi fikirlerinizi oluşturmanızı sağlamak. Sadece bu karakter öznelinde şunu diyebilirim. Eğer ki bir Ganyu'nuz varsa ve free to play bir oyuncuysanız primolarınızı Ayaka'ya değil de bir başka karaktere harcamak isteyebilirsiniz. Aynı şey Ayaka'nız varsa Ganyu için de geçerli. İkisi de aynı takımda çok güzel çalışıyorlar tabii ki. Ama mesela ikinci takımınız yoktur ya da yeterince güçlü değildir. O sebepten dolayı primo yatırımınızı başka karakterlere ya da başka şeylere yapmak isteyebilirsiniz. İkinci takımınızı güçlendirmek açısından. Sadece ekstradan bu yorumu yapabilirim diye düşünüyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeye tıklamayı lütfen unutmayın. Kanalı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklarsanız takip etmiş olursunuz. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese işlerinde bol şanslar dilerim.